Banka hesap ekstresine göre kırk altı bin T L brüt faiz geliri elde etmiştir. Banka stopaj olarak dört bin sekiz yüz T L kesmiştir. Bu bilgilere göre muhasebe kaydını yapınız. Brüt faiz geliri altı yüz kırk iki faiz gelirler hesabına kaydedilir. Gelir tablosunda alacak tarafına altı yüz kırk iki faiz gelirleri hesabına yazarız. Brüt tutar kırk altı bin T L. Kesilen stopaj gelir vergisi kesintisidir. Peşin ödenmiştir. yüz doksan üç peşin ödenen vergi ve fonlara gider. Buraya dört bin sekiz yüz T L yazacağız. Geriye kalan tutar da yine borç tarafında bankalar hesabına girecektir. Yani net, net, net faiz geliri. Bu da aradaki fark olur. kırk altı bin eksi dört bin sekiz yüz.